Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle ikizkenar üçgen konusunu tekrar edeceğiz. Soru çözümü yapacağız. İkizkenar üçgenden önce de diğer üçgenlerle alakalı soru çözüm videolarımız aşağıya bırakacağım. Onları da izlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Evet, birinci sorumuza başlayalım hazırsanız. Arkadaşlar birinci sorumuzda bir ikizkenar üçgeni görüyorsunuz. İkizkenar üçgende ufak bir tekrara geçelim. İkizkenar üçgende şöyle bir durum var arkadaşlar. Mesela bu iki kenar birbirine eşitse bunların buluştuğu köşeye tepe açısı denir. Tepe köşesi denir. Yani tepe köşesi biraz garip oldu ama tepe açısı diyelim. Tepe noktası diyelim. Tepe noktasından bir dik çizdiğiniz zaman arkadaşlar tabanı iki eşit parçaya bölecektir ve bu açı ortay olacaktır. Şimdi başka her zaman şekil böyle verilmiyor. Doğal olarak o zaman da sapıtıyoruz bazen. Bu iki kenar birbirine eşitse arkadaşlar buradan çizdiğin diklik iki eşit parçaya bölüp aynı zamanda açıortay diyebilirsiniz. Yani buradan şöyle bir şey var. Bakın diklik var. İkizkenar, kenar ortay, açıortay. Yani biz buna dika dersek bu dikadan herhangi iki tanesinin sağlanması diğer iki tanesinin sağlanmasını gerçekleştirir. Öyle söyleyelim. Aklımızda kalacak şekilde bir dika falan bağıntısı diyelim biz buna. Şimdi bundan sonra arkadaşlar bir de ikizkenar üçgendeki eşit olan bu açılar var ya arkadaşlar. Bu açılar alfa açısı diyelim kesinlikle 90 dereceden küçük olacaktır. Bu da bazı yorum sorularında bizlere ne yapayım kolaylık sağlıyor diyelim. Şimdi birinci sorumuzda bakarsak burada bir ikizkenar üçgen var. O zaman ben ne yapacağım? Buradan bir tane diklik çizeceğim. Tabanı iki eşit parçaya bölecekti bu. 12 toplamsa 6'ya 6 şeklinde şöyle parçalayacak. Burası 2 olduğuna göre 6'dan 2 çıkarırsak buraya 4 kalır. Burası zaten 6. O zaman şu 10'u sileyim buradan. Buraya da 6 yazayım. 6, 8, 10 üçgeninden buraya 8 gelir. O zaman bize bak burada bir üçgen getirdi. Bu kenarlarından bir tanesi 4, bir tanesi 8. Dik kenarlar birbirinin iki katı. Dik kenarlar iki katı olduğunda hatırlayın arkadaşlar. Dik üçgen konusunda da biz bundan çok bahsettik. Özel üçgenler bölümünde. Dik kenarlar iki katı olduğu zaman küçük olanın kök 5 katı hipotenüstü. Yani 4 kök 5 bizden istenen x açısı, x kenarı. Geldik ikinci sorumuza. Arkadaşlar ikinci sorumuzda yine bir ikizkenar üçgen var. Buradan bir dik çizelim. Buradan çizdiğimiz dik büyük üçgen ikizkenar olduğu için toplam 12'yi 6 6 paylaştıracak. Biraz önceki olduğu gibi. O zaman bu 10'un yerine şuraya 6 yazalım. Şuraya da 4 yazalım ki toplamları 6 yapsın. Şimdi arkadaşlar buraya dikkat edelim. Şurada bir dik üçgen var. Ve bu dik üçgende de ne yapmış? Dik açıdan dikinmiş. Yani dikten dikinmiş. Dikten dikinince ne olur? Öklit olur arkadaşlar, değil mi? Öklit bağıntısı olur. Öklit bağıntısının kenar bağıntısını yazarsanız x'in karesi eşittir. Buna ait olan ilk parçayla yani 4 ile bunun tamamı yani 10'un çarpımıdır. Buradan x eşittir 2 kök 10 gelmekte. Biz de zaten x'i arıyoruz.
Geldik üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuzda da yine bir ikizkenar üçgenimiz var. Burada bir dik çizdik. Buradan çizdiğimiz dikme ne olacaktır? Tabanı iki eşit parçaya bölecek. Yalnız burası 5, burası x. O zaman biz şuraya k dersek k artı 5 burası, k artı 5 de burası olsun. Şimdi yine bir Öklit bağıntısı kullanacağız. Bakın dikten dik indiğine göre Öklid'in bu kenarının karesi 5'in karesi eşittir. İlk parça k çarpı bunun tamamı. K 2k artı 5 olacak. Bunu açarsak 2k'nın karesi artı 5k, 25'i de buraya eksi 25 olarak aldım. Şimdi 25, 5 ile 5'in çarpımı olsa buraya da 2k'ya k desem artı 5'i sağlayacak şekilde bunun önüne eksiği koyarsam sağlamış olur. Bu durumda 2k eksi 5k artı 5 bunları sıfıra eşitlersem k 1 eksi 5 gelir. K1 de 5 bölü 2 gelir. Tabii ki negatif yapamayacağı için uzunluk biz k 5 bölü 2 yazacağız. K'nın yerine 5 bölü 2 koyarsak x nedir? X ifademiz 2k artı 5'ti. K'nın yerine 5 bölü 2 yazınca arkadaşlar ne olur? 2'ler gider. 5 5 daha 10 birim bulmuş oluruz. Geldik diğer sorumuza. İçeride bir ikizkenar üçgen verilmiş. Dediğimiz gibi bir dik indiğimizde tabanı iki eşit parçaya bölecek. Bundan sonra ne oldu bakın? Yine dikten dik inmiş Öklid'i kullanacağım. Yine x'in karesi yani kenar bağıntısı. İlk parçası 3, daha sonra hepsi. Yani 6 artı 9'dan 15. 3 çarpı 15 x de ne yapar? 3 kök 5 birim gelmiş olur. Beşinci sorumuza geldik. Beşinci sorumuzda alfa vermiş, 2 alfa vermiş. Bu kenarı istiyor. Arkadaşlar güzel bir soru tipidir. Şimdi bu alfaya 2 alfa birkaç türlü işlemler yapabilirsiniz. Açıortay konusunda da mesela bunu açıortay yapacak şekilde buraya bir alfa falan üretiyoruz bazen. Oradan da geliyor ama bu soru onunla alakalı değil. Dikkat edelim. Burası 92 alfa. Burası ne yapar? 90 eksi 2 alfa yapar. O zaman bunların hepsinin toplamına 90 eksi alfa diyebiliriz. Şimdi bu taraftaki dik üçgene bakarsan burası 90, burası alfa ise burası da 90 eksi alfa olmaz mı? Bu durumda ne bulmuş oldum? 90 eksi alfaya bu da 90 eksi alfa. Yani bu bir ikizkenar üçgenmiş. Burası 15 olduğuna göre buraya da 15 derim. Dikkat edersen burası 12, burası 15. O zaman şu dik üçgen ne yapar? 9, 12, 15'ten buraya da 9 birim gelir. Şimdi aradığım olaya dikkat et. Artık şuraya baktığın zaman bu üçgende dik kenarlardan biri 3, biri 9. Yani 3 kat. Yine bu özel üçgenlerde var. Dik kenarlar 3 kat olursa küçüğün kök 10 katı x'i verir. Yani hipotenüsü verir. O da 3 kök 10'dur diyebiliriz arkadaşlar. Geldik 6. sorumuza. AB AC'ye eşit. AB AC'ye eşitmiş arkadaşlar. Şimdi Daha sonra buradan dikler çizmiş eşit olan kenarlara. O zaman bunun için şu bağıntıları bir bilelim. Bakın. Bir ikizkenar üçgende diyelim ki bu iki kenar birbirine eşit olsun. Eşit olan kenarlara çizilen dikler de uzunluk olarak eşittir arkadaşlar. Yani bu da buna eşit olur. Aynı mantıkla bakın şu parçalar eşittir, buradaki parçalar eşittir, buradaki açılar eşittir, şuradaki açılar eşittir. Bunların her birini söyleyebilirsiniz. Bu parça eşittir bu parçaya. Bunların her biri söylenebilir. Bu parça da bu parçaya eşittir denen bu kadar uzun uzadıya bir sürü şey söylenebilir. Ama bunlar dikse. Ha, her zaman dik olmak zorunda mı? Hayır. Bak, eğer ki bu kenarlar birbirine eşitse sen bu köşelerden eşit olan kenarlara kenar ortay çizersen bu sefer. Yani bunlar birbirine eşitse o zaman ne yapacağız? Şu üç tane çizgi gibi görünmesin. O iki çizgi şu kenarlarda eşit oldu. Bunlara kenar ortay çizersen bu kenar ortay uzunlukları da eşittir arkadaşlar. Bunların uzunlukları da eşittir. Aynı mantıkla bu parçalar eşittir, bu parçalar eşittir, bu açılar eşittir, bu açılar eşittir. Bunların her biri gene söylenebilir. Bakın, eşit olan kenarlara çizilen dikler de eşittir, kenar ortaylar da eşittir, açı ortaylar da eşittir. O zaman ben buraya bir de şöyle yapayım. Eşit olan kenarlar bunlar. Şuradan bir açı ortay çizdim. Buradan bir açı ortay çizdim. O zaman bu iki açı ortayın uzunlukları da birbirine eşittir. Yani bunun tamamı bunun tamamına eşittir. Yukarıda söylediğim gibi parçalar eşittir, bu parçalar eşittir. Sonra bunlar eşittir, burası eşittir. Bunların her biri söylenebilir. Demek ki eşit kenarlara çizilen dikler, çizilen kenar ortaylar, çizilen açı ortaylar birbirine eşit uzunluktadır. Unutmayalım. Bunun notumuzu muhakkak alalım arkadaşlar. AB AC'ye eşit, AB AC'ye eşit demiş. O zaman bunlara çizilen dikler neydi? Uzunluk olarak eşit. Buradaki parçalar uzunluk olarak eşitti. Doğal olarak burası 5, burası 3 ise bunun tamamı 4. Bakın bunun tamamı 4 birim olur. BC'yi sormuştu. Burada bir dik üçgen var. Burada 2. Pardon, şunu karaladık. Tekrar yazalım. Burası 2, burası 4 ise buraya 2 kök 5 hemen diyecektik. Evet, geldik 7. sorumuza. Şimdi AD BD'ye eşit. AD BD'ye eşit. Yani bu ikisi ikizkenarsa o zaman bu kenarlara çizilen dikler eşit. O yüzden de ben bu çizilen BE yerine buradan bir BE çizdim. Bunun da uzunluğu onun gibi 4 birim olacaktı. Şimdi burası bir 45 45 90 üçgeni yaptı. Bakın şu üçgen. Bu durumda ne olacak? 45'in gördüğü 4 ise 90'ın gördüğü de bunun kök 2 katıydı. Özel üçgenlerden hatırlayalım. Geldik 8. sorumuza. AB BC eşittir. AB BC eşittir. Yani burada bir ikizkenar üçgen var. Bakın şuradaki AD ile FC birbirine eşitmiş. AD ile FC eşitmiş.
AD ile FC. AD, FC. Ha, onu söyledik. AF DE'ye eşittir. AF ile DE. AF ile DE çok alakasız yerlerde. Bakın bu açıortay çizmiş değil mi? Eşit olan kenarlardan birine çizmiş. O zaman şu iki uzunluk eşitse ben de diğer açıortayı çizecek olursam bu köşeye geleceğinden emin olabilirsin. Tamam. Çünkü şu uzunluklar birbirine eşit oluyordu onda. O zaman ne yaptık? Demek ki bu çizilen uzunluk da buna eşit olmuş oldu. Doğal olarak burası da 40-40 ikizkenar üçgenden geldi. Bunlar açıortaydı. Hepsi 40. Bu da 40 olacak. Bunların her biri birbirine eşit oldu. 80 80 160. Geriye 20 kalmış. Gerçekten çok güzel bir soru arkadaşlar. Evet. Gelelim 9. sorumuza. Şimdi 9. sorumuzda bakarsak eğer AB AC'ye eşit. AB AC'ye eşit. BD EF'ye eşit. BD ile EF. Çok alakasız değil mi yine? Bakın BD ile EF. Ne alakası var bununla bu? Ha, bak burada nokta nokta çizmiş arkadaşlar. Aslında sorularda kesinlikle bu çizilmez. Bunu olmadığını düşünün. O yüzden de bunları üretmek çok yıldızlı bir soru diyebilirim. Ne yapacağız? Biz bu eşitliği kullanabilmek için bu kenar ortay arkadaşlar. BD, AC'nin kenar ortayı. Ben ne yapacağım? C köşesinden AB'nin kenar ortayı şeklinde çizeceğim ki buraya ne yapmış olacak? Bunlar birbirine eşit olacak. Hangileri eşit olacak? Bu kenarla yani EC ile BD eşit olmuş olacak. Çünkü eşit olan bu iki kenar eşitti. Eşit olan bu iki kenara çizilen kenar ortaylar da eşitti o yüzden. O zaman EC kenarı eşitse EF olur. Demek ki burada kendi açısından bir ikizkenarlık mevcut. Bunun yanında dikkat edersen şuradaki açı da buradaki açıya eşitti. Biraz önceki konu tekrarı bölümünde anlatmıştık. Burası 35, toplam 75 olur. O zaman benden istenen x açısı da aslında 75 derece kesinlikle gelecek diyebiliriz. Evet, geldik başka bir soru kalıbına. Arkadaşlar bunun için de yine bir hatırlatma yapalım. Şimdi bu iki kenar birbirine eşitse eşit olmayan kenar üzerinden bir nokta aldığında bu noktadan bu eşit olan iki kenara paralel doğrular çizersen, bak eşit olan kenarlara buradan birini böyle çizdim, şuna paralel, birini de buna paralel çizeceğim şu şekilde. Eşit olan iki kenara paralel doğrular çizersen, yani bu buraya paralel, bu da buna paralel olacak şekilde çizdiğin takdirde bu çizdiğin doğru parçalarının uzunlukları toplamı eşit olan kenarlardan bir tanesine verecektir. Evet, bu ikisinin toplamı eşit olan kenarlardan birine eşit diyebiliriz. O zaman bu paralellikleri vermiş. AB, AC 15. Buralar 15'er birim. DE, DF'nin iki katı. Yani ben buraya x dersem buraya 2x'miş. O zaman bu 2x ile x'in toplamı biraz önce söylediğime göre 3x eşittir. Neye eşitti? Eşit olan kenarlardan birine demiştik. Doğal olarak x eşittir 5 bulunmuş olur. DE'yi sormuş. DE 2x'ti. 2x ne yapar? 2 çarpı 5'ten 10 birim gelecektir sevgili arkadaşım. 11. sorudayız.
Yine paralel doğrular çizilmiş. Dikkat edersen eşit olmayan kenarın üzerinden alınan noktadan paralel doğrular çizilmiş. Bu ikisinin toplamı eşit olan kenarlardan birine veriyordu. Eşit olan kenarlar AB, AC eşit. O zaman bu kısımda 10 birim diyebilirim. Bundan sonra çevre ABC 29. 10 burada, 10 burada 20. Geriye ne kalır? 9. Ben ne istiyorum? BC'yi neymiş? 9'muş. Gerçekten güzel bir soru tipi. Bu özellikleri bilirsen. Evet, burada da bununla alakalı bir özellik daha var. Şimdi onu hatırlatalım. Bu muhakkak hatırlatma yaptığımız yerleri not alın arkadaşlar. Bu iki kenar birbirine eşitse, yani ikizkenar üçgense, eşit olmayan kenar, yani bu kenarın üzerinden bir nokta alsam biraz önceki gibi, bu noktadan kenarlara dikler çizsem, bir dik buraya, bir dik buna, eşit olan kenarlara dikler çizersen bu iki dikin toplamı, buraya A, buraya B diyelim. Bu iki dikin toplamı arkadaşlar eşit olan kenarlara çizilen, mesela buna ya da buradan da bu tarafa, çok karışmasın diye çizmeyeceğim. Eşit olan kenarlardan birine çizilen dike eşit arkadaşım. Yani A ile B'nin toplamı bu çizdiğim dike eşit. Burası A artı B'dir diyeceğiz. Kesinlikle önemli bir bağıntıdır bu soru tipi. Şimdi bir tane de bunun şöyle bir durumu var arkadaşlar. Onu da gösterelim. Diyelim ki bu iki kenar birbirine eşit. Ama bu sefer eşit olmayan kenar burada iç noktasında bir şey değil de bir nokta almayacağım. Bunun dışında uzantısında bir yerden bir nokta alacağım. Yani şurada bir K noktası alacağım. Bu noktadan eşit olan kenarlara dikler çizeceğim. Nasıl çizeceğim? Mesela buradan bu noktadan bu kenara bir dik çizeceğim. Bir de bundan şu kenara bir dik çizeceğim. Tabii ki bu kenara dik çizebilmem için ne olması gerekir? Bunun uzantısına çizmen gerekir. Uzantısını yapıp buraya da bir dik çizim. O zaman bu çizdiğim buradaki dikin uzunluğu A, buradaki dikin uzunluğu da B ise bu ikisinin bu sefer farkı yine eşit olan kenarlardan birine çizilen, şu eşit kenarlardan birine çizilen dike eşit. Mesela bu dike eşit. Burası neymiş? A eksi B imiş. Şimdi buna gelirsek AB AC'ye eşitmiş. 12 birimmiş buranın uzunluğu. O zaman bakın burası 12 birimse ben buradan bir tane dik çizsem şöyle. 90'ın gördüğü 12 ise 45'in gördüğü ne olmalı? Tabii ki kök 2 katı 12 olacak şekilde ayarlamalısın. Yani 6 kök 2 olmalı ki kök 2 katı 12 yapsın. Doğal olarak ne demiştik? Bu iki kenarın, çünkü eşit olmayan kenardan bir nokta almış, kenarlara dikler çizmiş. Bu ikisinin toplamı bunlara eşit olan kenarlara çizilen bir tane dike eşitti. Doğal olarak bizden istenen x 4 kök 2 yapacak. 4 kök 2 ile 2 kök 2'nin toplamı 6 kök 2 yapsın.
Evet, 13. sorumuzdayız. Biraz önce söylediğimiz bağıntı gereğince dikkat ederseniz AB AC'ye eşitmiş. Bu AC eşitse PD 7, PF 2. Bu eşit olan kenarlara çizilen uzunlukların farkı bu eşit olan kenarlardan birine çizilen dike eşitti deyip direkt farkı 5 diyebilirsin. Geldik 14. sorumuza. Dikleri vermiş, onları göstermiş. ABC ikizkenar üçgen demiş. AB AC eşit. AB AC eşit. Doğal olarak şuradaki açıların eşit olduğunu söyleyebiliriz. DE 90, 90 diyorum, 9. Yani şurası 9 uzunluğu. Ondan sonra EF'nin uzunluğu şurası 5. Şuraya 4 birim kalır. Şöyle yazayım. Buradaki uzunluk nedir? <clears throat> Şimdi buraya dikkat. Burası 90, burası çizgi. O zaman ben şuraya nokta koysam. Bunlar ters açıdan burası da nokta olur. Ve burası 90 olduğu için, burası çizgi olduğundan şuraya da nokta kalır. Şu üçgen için söylüyorum. İki tanesi nokta nokta ne yapar? Arkadaşlar burada bir ikizkenar üçgen çıkar. Ve ben buradan bir dik çizersem taban 4'tü. Şimdi bu taban 4 ise onu sileyim. Ne yapmış oldum? 2, 2 şeklinde biraz önce dika diye bahsetmiştim. Bölmüş oldum. Doğal olarak buradan 2 birim, buradan 5 birim ne yapar? 2, 5 daha 7 yapar. Bizden istenen x de 7 birimlik uzunluk diyebiliriz arkadaşlar. Evet, ufak bir su molası daha. Güzel bir sorudur arkadaşlar. Kesinlikle not almanızı öneririm bu soru tipini. 15. soruda ABC dik üçgen, BE kenar ortay. BE kenar ortaysa şimdi dik üçgendeki kenar ortay hipotenüse çizersen muhteşem üçlü oluyordu. Yani bunlar birbirine eşit olur. Aynı zamanda buraya çizilen bu uzunluk da birbirine eşit olacaktır. Sonra AF 4'müş. AF nerede? Şurası 4 birim. EC 7 birim. EC. Ha, burası 7 birim. Doğal olarak bunun da tamamı 7 birim. Şuraya 3 birim kalır. Buranın da tamamı 7 birim diyebiliriz. Bunu buradan silelim artık. X nedir demiş. AD uzunluğu. AD yani şu. Şimdi dikkat edelim arkadaşlar. Burada bakın bir tane ikizkenar üçgen geldi. 7 7. Fark ettiniz mi? Eşit olan kenarlara çizilen bir tane dik ne oldu? Bunlar birbirine eşit oldu. Nereden anladık? Şimdi bunu şuradan anladık. Bunu bir silebilirsem. Heh. Bunu şuradan anladık arkadaşlar. BD'nin AF'ye eşit olduğunu söylemiş. AF ile BD eşit. O zaman burası da 4 dersem bu 7 birimlik uzunluktan 3 kalır buraya. Şimdi eşit olan kenarlara bak bir tanesine dik çizmiş. Tamam mı? Burası 4. Burası da 4 ise çizdiğin bu doğru da diktir. Yani aslında bu ikisi yükseklikmiş. Tamam mı? Bu ikisi birbirine eşittir ve buradaki ayırdığı parçalar eşit olur diye biraz önce söylemiştik. İkizkenar üçgenin özellikleri bölümünde.
Bundan sonra ben ne istiyorum? AD uzunluğunu istiyorum değil mi? AD uzunluğu. Şimdi yapacağım işlem, bakın buraya sarıyla göstereyim. Bu sarı renkli Pisagor bağıntısını kullanıp bulacağım. Burası 7. Onu hatta şuraya çizeyim. Burası 7 dik. Burası 3. Burayı soruyor bana. X kare artı 9 eşittir 49. Onu bu tarafa atarsam x kare eşittir 40. X eşittir 2 kök 10 gelir sevgili arkadaşlar. Kesinlikle güzel bir soru. Özellikle bu olayı hatırlama adına lazım. O kadar. Gelelim 16. sorumuza. BD DC'ye eşitmiş. BD pardon dikmiş. DC'ye dik. Onu zaten göstermiş. AE EC'ye eşit olarak söylemiş. AE yani şuraya kadar ki eşittir EC'ye. Yani şöyle bir eşitlik var. E noktası orta nokta. Aklımızda tutalım. AB 7 burası 15. X nedir? Şimdi harika bir soru tipi de bu arkadaşlar. Burada yapacağınız en güzel şey bu orta nokta olayını ve bu dikliği kullanabilmek. Bak bu soruda bu kenarı uzatalım. Bu kenarı da uzatalım. Ne oldu biliyor musunuz? Şundan dolayı yaptım arkadaşlar. Bakın burada bir açıortay var ve bu açıortay tabana dik inmiş. Tabana dik olduğu zaman ne oluyordu? İkizkenar üçgen oluyordu arkadaşlar. Ondan dolayı burası 15 ise buraya 15, buraya 8 birim kaldı. Bu dikliği ve açıortayı bunun için kullanacağız. Şimdi devam edelim. Bunu uzattık. Tamam. Burası orta noktaydı. Buranın orta nokta olması, bakın bu ikizkenar üçgende dikayı hatırlarsanız açıortay dik olarak böldüğünde kenar ortay da oluyordu. O zaman bu D noktası da orta nokta olmaz mı? Orta noktaları birleştirdiğinde ne olur? Orta taban olur. Orta taban tabandaki uzunluğa paralel ve uzunluk olarak yarısıdır. Yani 4 birim. İşte senin aradığın x uzunluğu 4 birimdir. Kesinlikle güzel bir sorudur sevgili dostlar. Evet arkadaşlar, soru çözüm videomuzun sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. İnşallah yakın zamanda eşkenar üçgen, üçgende alan gibi, benzerlik gibi diğerlerinde yüklemeye gayret edeceğiz. Vaktimiz oldukça birazcık yoğunluk var. Ondan dolayı kusura bakmayın, affınıza sığınıyorum arkadaşlar. Bir beğeni atmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. 5000 aboneye de bayağı az kaldı. İnşallah ona da en kısa zamanda ulaşmayı hedefliyoruz. Her birinizden eğer ki abone olmadıysanız abone olmanızı çok istiyoruz. Evet arkadaşlar, başka bir videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın ve sağlıcakla kalın.